Size ayva tatlısı ile geldim. Hem yapımı kolay hem tadı olay. Hadi şimdi tarife geçelim.
Evet, şimdi ayva tatlısı yapıyorum. Ayvaları ikiye böldüm, güzelce temizledim, soydum, akladım, pakladım, bu hale getirdim. Şimdi bunları tavaya böyle, yani tencereye yerleştiriyoruz. Sanırım benimkileri hepsini almayacak mı ne? Neyse, almayacak galiba hepsini. Heh, iki tane kaldı geriye. Onu da yeriz. <laughs> Şimdi ben çok şekerli yapmak istemiyorum. Çok şekerli sevmiyorum. O yüzden şimdi ben size göstereceğim. Her bir ayvaya bir yemek kaşığı toz şeker. Tam ortalarına koyuyorum. Her bir ayvaya bir yemek kaşığı toz şeker. Böyle. Evet. Tamam. Yeterli. Şimdi her bir ayvaya tarçın kullanacağım. O da nasıl biliyor musunuz? Çay kaşığının sapıyla. Bakın bu şekilde, çok değil. Her bir ayvaya. Şekerin üstüne. Çok değil. Çay kaşığının sapıyla koyuyorum. Bu da ilginç bir yöntem. <laughs> Bana has bir yöntem. Evet. Tamamdır. Şimdi soğuk su ekliyoruz. Şimdi bir su bardağı böyle gezdirelim bakalım. 2 su bardağı kullanıyorum ben. Hatta bakayım. Evet, 2 su bardağı yeterli. Şimdi üzerini kapatıp ocağa alıyoruz. Dur bir de yakından göstereyim size. Bu şekilde üzerini kapatıyoruz. Hiçbir şekilde açmıyoruz ve ocakta en kısık ateşte, en kısık ayarda pişiriyoruz. Başlangıcında da açmıyoruz. Şimdi ben ocağa koyacağım. En kısık ateşte yavaş yavaş, ağır ağır pişecek. Ben çekirdek koymuyorum. Zaten kendisi kızarıyor. Bunun kaynatma yöntemi var. Öyle yapıyorum. Onu da size göstereceğim. Evet, ayva tatlısı da böyle kaynıyor. En kısık ateşte dediğim gibi. Böyle kaynamaya devam etsin bakalım. Şimdi ben bir yöntem deneyeceğim. Az önce aklıma geldi. Böyle kafamın içinde lambalar yandı. Turp. <laughs> Bu mor olan turplar var ya hani, onlardan. Bakın boyasına nasıl boya atıyor. Bakalım nasıl olacak. Atıyoruz ve attık. Evet. Hiç bilmiyorum. Hiç nasıl olacak? Dur bakalım sonuç nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum.
Evet hanımlar, kapağı açıyorum. Bakalım bizi nasıl bir görüntü bekliyor. Vay, renk uyumu çok güzel. Sonucu sabırsızlıkla bekliyorum. İşte sonuç. Renk uyumu gerçekten çok güzel oldu. Deneyeceklere afiyet olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.